İbo Tatlıses şeydir ya. Baba. Ne babası? Sırada ne var?
Horon.
Horon. Neydi o? Horon değil de. Ne, Trabzonlar ne çekiyordu ya?
Halay.
Halay değil.
Yok, horon.
Horon değil. Horon, horon, horon ve başka bir şey daha.
Trabzonlular.
Evet. Karadenizler. Horon ve horon mu?
Horondur, başka ne olacak?
Horon o zaman. Erzincanlı.
Mendilimiz de var.
Yöre sana.
Kanka şimdi bak böyle. Allah!
Hiç böyle hazırlanmamıştım ben bu kadar.
Tam gösterle.
Haydi. Bu nereli dansıydı ya? Hangi yöre? Keşke baksaydım ya. Kaçırdım.
Elin kızı nazlı, elin kızı nazlı. Küsmeye gel.
İşte böyle Madrid'de Ülkemizi asla unutmadan.
Böyle hazırlanıyoruz. Evet. Bir kere daha yapalım.